Kuzenimin babası siber suçlarda komiser bak. Şimdi ben senin ses kaydını aldım. Benim böyle ailevi bir bak. Ailevi değerlerde, ailevi değerlere küfür etmek hapis
Başladı acaba bir dakika. Senin ses kaydın bende yok mu lan ha?
Kanka bak şimdi şakamız yok gerçekten.
Senin ses kaydın bende yok mu?
Ee, birazdan e, biz bunu şeye yollayacağız babama şimdi.
Senin ses kaydın bende yok mu? Sus sus. Senin ses kaydın bende yok mu? Sus.
Benim babam İzmir'de çalışıyor.
Aynen aynen. Şimdi benim evime aynen abi benim evime çakacaklar.
Ee, şimdi babamı atacağım.
Oğlunu satmaya gidiyor diye.
Görürsün evine o ihtar gelecek. Evine o ihtar gelecek ve ifade vermeye gideceksiniz yani.
Aynen abi evime. Tamam abi evime ihtar geliyor.
Aynen aynen aynen, lütfen gönder. Dürüm de gönder.
Sana ben bir şey diyeyim mi? Bak e, bu oyunda Necromancer diye biri var. Biz bunun ses kaydını aldık. Bana Steam'den yalvarıyor. Kanka beni vermeyeceksiniz. Yalvarman ama ailen yalvarır.
Ver lan Discord.
Sürünürsünüz. Yerlerde sürünürsünüz. Bütün paranızı bak. Hapise girersiniz. Sen sürünmezsin.
Oha, tehdit ediyor beyler.
Ailen sürünür.
Çok iyi ya.
Tehdit ediyor, tehdit ediyor. Şikayet edin. Tehdit ediyor, yerlerde sürecekmişiz. Tehdit ediyor, yasak bu yasak. Kanuna aykırı.
Ben rektörlükte çalışıyorum kardeşim.
Abi adamın annesine evden küfür ettik artık hapistteyiz
Ee, çaycı olarak.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
abi.
Bak o kadar çok beyinsiz, gerizekalı olduğun buradan belli oluyor ki.
Doğuş gel V S kardeşim. Doğuş gel V S. Doğuş gel V S gel.
Çünkü çete yani bu I Q olduğun çok belli oluyor.
Doğuş gel V S, boş yapma. V S gel aklını alayım Doğuş.
Bak çete direkt daha ısınan var mı dedim. Bak bir bir ısınan var mı? Hemen ana bacı girmeye bak. Hemen ana bacı girmeye başladım bak.
Tamam ben buradayken dingiline gitsin ya.
Yaptın mı yapmadın mı? Şimdi bana bunu bir söylesene bak, yaptın.
Ya sus, ben buradayken eşyasına gittim.
Hemen ana bacı girdin.
Almanı dingilini.
Ben ne yapayım, yok senin anneni yerden yere vurayım dedin mi dedin. Yani senin burada gelip de sana burada bir şey yapmayıp bak durup durmadık yere geldim.
Oha ne diyorsun gerizekalı? Oha.
Şimdi bu normal mi anormal mi?
Tamam abi.
Bak işte bak geri zekalı oldum buradan belli oluyor.
Sen etmedin mi abi? Sen etmedin mi?
İşte böyle milletin annesine küfür eden adam hayır gelir gelir.
Abi bir dakika abi sen Abi sen etmedin mi abi? Abi sen etmedin mi?
Geri zekalı aptal çocuk, senin bu dünyaya ne katkın
Abi sen etmedin mi?